Yok mu bir kutlamamız?
Kraliçe geldi.
Yok mu bir sevinmemiz?
Kraliçemiz geldi.
Arkadaşlar ben kötü giyindiğim sürece varsınız.
My queen.
<laughs>
Ben ne demiştim?
What?
Evet ya. Çok çok korkmuştum.
Kaybeden takım belli yani.
Şimdi kendimi görebiliyorum dedim.
Kızlar şu anda gerçekten beni kurtardınız. İnanamazsınız.
Ayrıca bir şey
Birazcık
İnşallah ama sen
söyleyeceğim.
zaman.
kurtarırsın.
Dur bakalım.
Evet, umarım ben de size yardımcı olurum artık.
Gülüm.
Bundan sonra.
Ay neden yalan söylüyorsun?
Gel Hilal gel.
Ha?
Yalan mı söylüyorum?
Niye yalan
Şu an bunu açmıştım ama.
Benim hissettiğim duyguyu anla diye.
söylüyorsun? Bunun için yalan mı söylemen gerekiyor?
Yalan söylemedim ki.
Ay yalan söyledin.
Yo, yalan söylemedim.
Yalan söyledin.
Yalan söylemedim.
Ben sana kostümcü arıyorum, kapalı her yer diye bir cümle kullanmadım.
Konuşurken söyledin.
Bak şu an bile kendine çalışıyorsun. Benim ne hissettiğimi anla diye.
Yo, sen
Ben sana ne zaman yalan söyledim?
beni konuşturmayacaksan ben seninle o zaman konuşamayacağım herhalde.
Sen bana...
Ben seni dinlerim, sen de beni dinlersin ki anlaşırız, değil mi?
Tamam dinliyorum seni.
Tamam. Hatırlıyor musun sen burada demiştin. Yok işte tuvalette bile beni arıyor, kombinlerini gösteriyor, bilmem ne bilmem ne. Saçma sapan şeyler konuşuyorsun.
Tamam arıyorsun. Ben en azından doğru bir şey söylüyorum.
Burun konusunda da ben sana estetik dinlemiyorsun.
Ki ben bunu söylerken,
Burun konusunu da söylediğimde estetik olduğunu söyleyeceğim dediğimde yok doğal diye söyledin. Onun haricinde kıyafet konusunda da burada sen yalan söyledin. Hepsinde doğru söylememe rağmen inkar ettin doğru söylediğini. Ama yalan söylüyordun oysa ki.
Ha, şu an sen kendince intikam alıyorsun.
İntikam değil ben...
Bu senin yalan söylemeni mi gerektiriyor yani? Bak daha 18 yaşındasın.
Yo, yalan söylemedim.
Bence yalana bu kadar alışma.
Sürekli yaşımdan vuruyorsun.
Bak yalana bu kadar alışma. Yalan iyi bir şey değil.
Ya ben senin gibi değilim, tamam mı?
Bak yalan iyi bir şey değil.
Sen beni yalanlarla vuruyorsun.
Bak sana abla tavsiyesi, yalan iyi bir şey değil.
Ya sen kimsin bana abla oluyorsun? Benimle doğru düzgün konuş, tamam mı?
O zaman beni niye arıyorsun? Arama beni.
Tamam, aramam o zaman bundan sonra.
Abi benim de o zaman sana ulaşamadıkları zaman beni de aramasınlar. Niye benim numaramı veriyorsun?
Engelleyin birbirinizi, kurtulun.
Anladın mı? Beni de aramasınlar.
Ne diyorsun ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Karışma be bir şeyde. Allah Allah.
Ay ne bağırırsa bağırsın ya.
Tamam da arkadaşlarımıza niye girip duruyorsun ortaya? İlla bir şey söyleyeceksin, çıkacaksın yani.
Sana cevap bile vermeyeceğim.
Verme zaten.
Kendi terbiyesizliğini herkese gösteriyorsun şu an zaten.
Sus yani, sus, anladın mı? Karışma. Git kendin orada kaos yarat başka yerlerde. Bana karışma.
Canım ben sen değilim. Kaosla işim yok benim. Sizsiniz o.
Aynen canım, belli oluyor, görüyoruz.
Sus ya, rezil ettin kendini şu an. Kendini rezil ettin şu an. Başka hiçbir şey yapmadın.
Sen ya üf, muhatapım değilsin ya. O tipinle zaten muhatap olamam seninle.
Sonuçta yine biz orada konuşurken Gizem'le benim aram. Gizem'le biz konuşuyoruz. Sen de oradan araya giriyorsun. Sen o da beni aradı da öyle dedi de böyle dedi de dinliyorum seni.
Tamam bak, tamam. Beni dinler misin şimdi? Tamam, beni dinle.
Hı.
Ben neden böyle bir şey yaptım sana açıklayayım mı?
Ben seni çok sevdiğimi biliyorsun. Burada bana o kadar kötü hissettiriyorsun ki ve ben sana mesela geçen bak senin ufacık yok geçen sana dedim ki ufacık bir olay, tamam mı?
Ama bunlar geçmiş, anladın mı?
Aşkım dedim, söyleme dedim. Onu sesli bir şekilde söyledin. Hani orada bile hani ben artık şunu düşünüyorum kendi kendime. Ben Sema'ya bir şey anlattığımda ağzında tutamıyor. Sinir anıyla söylüyor.
Bunu hayır, sinir ağız, şimdi hayır, o öyle değil.
Sürekli bir şeyler
Şimdi herkes burada, herkesin birilerinin arkasından bir şeyler bir şeyler söylüyor ama top Sema'ya patlıyor. Öyle bir şey asla kabul etmiyorum, bu bir. İkincisi zaten Sisi ile ilgili olan, nerede Sisi? Olan her şey zaten burada patlıyor. Herkesin bildiği bir şey, konuşulan bir şey. Bunun benim ekstra birilerine bir şey alıp da taşımamı gerektirecek bir durum değil.
taşımak değil ki. Ben orada ne dedim? Aşkım bir şey söyleyeceğim ama sakın dedim kimseye bir şey söyleme.
Değil. Bak şimdi ben bunu konuşamıyorum şu an.
Ben orada sana söyledim. Ben onu sana söyledim.
Bak bu aşkım hayır.
Sen de böyle yaptın.
Evet ben bunu hayır.
Sinirlendin böyle söyledin. Ben o anda anladım ki ben dedim Sema'ya bir şey anlatamayacak mıyım?
Ben bunu yine kabul, hayır işte bak ben bunu yine kabul etmiyorum. Burada çok fazla çok şey söyleniliyor ama bende şu var. Şimdi sen bana bir şey söyledin ya, o bende. Anladın mı? O Funda bir şey söyledi ya, yine o bende. Anladın mı? Kimse ortalığı burada karıştırmasın. Bu Sis'in olayı, bu geçmiş zaman, bunu açmak istemiyorum.
Geçmiş zaman değil ki. Daha geçen
Çünkü hayır işte geçti bitti benim için.
3 gün oldu.
Benim için dün de olsa geçmiştir, bitmiştir, anladın mı? Orada kalkıp kimseyi şu an rencide etmek istemiyorum. Kimsenin söylediklerini de burada söylemek istemiyorum. O yüzden de ben bu konuyu kapatacağım.
Söylüyorsun işte, sıkıntı bir de bana yapıyorsun.
Ben bunu bak bunu gelirsin bana dışarıda, anladın mı? Ya da beni ararsan, hani beni arıyorsun konuşuyoruz ya hani biz bazen.
Evet.
Bunu gelirsin bana söylersin. Bunu içine atıp da kalkıp orada işte bu yüzden yaptım, şunun için yaptım diyemezsin. Buna da arkadaşlık değil.
Yo, aynı duyguyu hisset istedim.
Biz arkadaşsak bak ben yeri geldi seni kırdığım için özür diledim.
Ben de diledim.
Anladın mı? Ama hala bunu buraya taşıyıp da üstüme böyle gelemezsin.
Buraya taşımıyorum ki, sen taşıyorsun.
Bak ben kalkıp da sen de kostümcü bilmem ne diyemezsin.
Bak hiçbir zaman kendinin hatalı olduğun noktayı kabul etmiyorsun.
Ben hatalı olduğum noktalarda,
Sürekli bana üst perde yapıyorsun ama yanlış davranıyorsun.
bak ay ben hatalı olduğum noktalarda özrümü diliyorum zaten. Ben sana karşı böyle bir şey beslesem, anladım, sana karşı hani diyorsun ya bana böyle böyle yapıyorsun. Ben senin düşündüğün gibi biri olsam kalkıp dışarıda yanına da oturmam, aynı serviste gidiyoruz. Seninle konuşmam, telefonunu açmam, anladın mı?
Yani dışarıdakiyle şu anki buradaki konuyu buraya karıştırman çok saçma.
Seninle muhabbet etmem, yeri geliyor, bak yeri geliyor kombinlerimiz hakkında konuşuyoruz.
Çok saçma. Sen demedin mi bana dışarıda farklı arkadaşlığımız, burada farklı, sonuçta burası bir yarışma.
O zaman evet farklı ama bu kadar gelinmez. Durdu, ben şok oldum bir anda Sema böyle sen de kostümcü falan, böyle bir şey yok. Ben sana dedim ki kız arkadaşımdan kostüm alacaktım ama kız arkadaşıma ulaşamıyorum, Gotik'te ne yapacağımı bilmiyorum, Kadıköy'e gidiyorum dedim.
Ben de sana aynı duyguyu hisset diye yaptım.
Bunu nasıl bu şekilde taşıyabiliyorsun?
Ama dışarıdaki arkadaşlığımızla buradaki arkadaşlığı karıştıramazsın.
Aşkım şunu.
Ama sen yine de karıştırıyorsun.
Tamam ay. Tamam ay.
Mesela özel hayatımızda bile sana anlattığım şeyleri burada beni kaç kere patlattın, çok kırıldım.
Tamam. Özel hayat bak işte bak bunu açarsak bak ben bunu sana sonra zaten söyleyeceğim. Ben kalkıp da Laf taşıyan biriymiş gibi lanse ediyorsun.
Hayır öyle lanse etmiyorum.
Öyle bir şey mümkün değil.
Mesela lavaboda aradı beni, kıyafetlerini gösteriyor sürekli falan böyle dedin.
Bunu kabul etmiyorum. Aşkım ben bunu kötü amaçlı söylemedim ki. Yani tuvalette bile konuşuyoruz. Arıyor bana danışıyor. Bu güzel bir şey. Bu kötü bir şey değil ki.
Evet ben orada gülerek sonradan olayı toparlamasaydım böyle gitmeyecekti.
Aşkım bu kötü bir şey değil yani. Bunu zaten yapıyorsun. Bu iyi bir şey. Bu bizim yakın arkadaşı olduğumuz anlamına geliyor.
Gerçekten podyumun ilk 30'unu aldığım gün Sema ile Ay'ın kavgasını mı dinleyeceğim ya da konuşmasını?
Sen beni tuvalette arıyorsan ben açabiliyorsam bu doğal bir şey yani.
Ay konuyu değiştirebilir miyiz ya? Of, gerçekten.
Neyse ben konuyu kapatıyorum. Daha fazla uzatmayacağım zaten.
Sıkıldım ya aynı konudan.
Evet arkadaşlar, kimse neden zaferimizi konuşmuyor?
Başka konuşacak bir şey bulamıyorlar. Tebrik ederim.
Tebrikler
Aşkım
Aşkım çünkü
kızlar.
Tebrik
konuşacak o
onlar...
ederim.
kadar çok kaosları var ki bize tebrik etmeye gelemiyorlar.
Hayır, onlar o kadar kıskançlar ki hiçbir
Ayrıca şunu da
Tebrik ederim.
zaman tebrik etmeyi
anlamıyorum.
Tebrik ederim.
bilmiyorlar.
Bak içime oturan bir şey var.
Teşekkür ederim.
Belki hepiniz aynı fikirdesiniz, bilemeyeceğim. Şimdi sonuçta hepimiz burada bir tarz sahibiz. Hepimizin kendimize bir fikri var, tamam mı? Bunu özellikle Funda diyor. Sema yok bizi çok düşürüyorsun. Dedim ki orada karşı takım güçlü gözüküyor. Beğendiğim kişiler var.
Semacığım sen öyle söylemiyorsun ama.
Hemen aşkım bak şimdi bunu
Tam
Sen
100
düşürüyor başka bir
söyleme
kere
şey.
tarzını, suratını.
Ay.
söylesem okey.
Bak sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Bu konuya hiç girme
Kabul
Sen
bence.
etmeyeceğim.
söylerken bak burada biz 5
Asla kabul.
Bu konuya hiç girme.
kişiyiz. Bak 4 kişi bağırma.
Of.
Aynı yorumu siz de yapıyorsunuz. O çok güzel olmuş.
Canım biz diyoruz ki Gizem çok iyi olmuş.
Ben size aynı tepkiyi vermiyorum.
Elif çok iyi olmuş. Sen söylerken surat ifadeni görüyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Ay şaka mısın?
Çok iyiler.
Ben yüksek
Şu an
Niye?
aldığım her gün Sema'nın ses tonu bıktım Sema.
İyi gözüküyorlar diyorum.
Bıktım kötü olduğunu her gün car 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 ses tonunu yükselterek konuşmandan.
Ama ne yapayım?
Öf, iyi giyin.
Sen yüz ifadeni
Bu konuda ben de okeyim
Kraliçem nereye
görmüyorsun.
Ne
yani.
gidiyorsun?
yapayım?
Vallahi bunu aldım ya.
Kraliçem gel buraya.
Bağıra bağıra konuşuyorum, bağıra bağıra cevap veriyorum.
Bak yanlış şey.
Lütfen.
Bu düşünce yanlış.
Kraliçem sen hak ediyorsun burayı.
Aşkım ben kabul etmiyorum.
Negatiflik pozitiflik farklı bir şey.
Hepiniz aynı şekilde. Hayır.
Hayır.
Hepiniz benim yaptığımı yapıyorsunuz.
Hayır, hayır. Bu suratla ben yapmıyorum.
Ben doğru bir şey yaptığımı savunmuyorum ama kendinizi görmüyorsunuz.
Hayır. Bizi düşürüyor.
Semacığım sen konuşurken yüzünü
Bizi düşürüyor.
Burada herkes her şeyi
görmüyorsun.
Bizi düşürüyor.
yapıyor, kabul etmiyor.
Ya hadi.
Hayır ben bu düşünceyi
Ama Sema kötü, Sema öyle,
Ya Allah aşkına
yanlış buluyorum.
şöyle. Ama hepiniz dört dörtlüksünüz çünkü.
tartışmayacağım ya. Bak Sema, Türkçe konuşuyorum ben.
Kimse dört dörtlük değil aşkım.
Senin bu
Anladın mı?
Senin
Kendinizi de
kostümcü...
anlamadığın şey var.
göreceksiniz.
Bir dakika, bir
Yanlış
Görmüyorsun.
dakika kızlar, bir
düşünüyorsun.
Bu çünkü benim üzerime
saniye.
Negatiflik.
yapışmış. Sema işte böyle diyor, şöyle Sema yapışmış.
Of.
Sema, senin bu kostümcü,
Kendileri de aynı şeyi söylüyor girerken falan. Ben dedim
Sıkıldım.
tek elbise, yok oradan kiralamış.
Bayağı sıkıldım.
Muhabbeti ne zaman bitecek?
niye ben bugün Gizem'e kostüm dedim diye illa
Ne konuştuğunu da anlayamıyorum ki. Ne anlattığını da
Bugün
onu linç
anlayamıyorum.
değil ki.
etmek için söylemek zorunda değilim ki.
Sen geçen gün orada kendini yırta yırta, bak sen takmışsın.
Aşkım sana bunu dedim diye yaran mı var? Buradan şimdi çıkıp buraya niye geliyorsun? Tamam ben bunu sana söyledim diye şu olayı bak, şu
Kostümden giymiş, yok tek elbise giyinmiş.
Ay niye bağırıyorsun ya?
olayı bak, şu olayı anladın kendi yararına çevirme.
Ne yararıma çevireceğim?
Tamam mı?
Sen yanlış düşünüyorsun, takmışsın.
Ben bunu bak, ben bunu Sisi için, özellikle Sisi için söyledim.
Siz bugün konsepti ne algıladınız?
Bak ben bunu Sisi için söyledim ısrarlı bir şekilde Sisi için. Hani sen bir gün şey kikirden giymiştin gelmiş ya, ben sana Demiyorum senin tarzın yok, kötüsün demiyorum.
Ama hep aynı şeyleri söylüyorsun.
Hani gördüğün gibi bunu bir kere söyledim. Üstüne bir de Sisi'yi söyleyince bu benim üstüme yapıştı, anladın mı?
Ne bir keresi? Sen o gün...
Öyle diyor, böyle diyor.
Evet ama sen hep aynısını yapıyorsun.
Abi siz de bana bir sürü şey söylüyorsunuz. Siz de herkese kötü yorum yapıyorsunuz.
Yo.
Niye kendinizi görmüyorsunuz?
Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana.
Sen onu yapıştırmışsın kafana. Bugün de geldin Gizem'i aynı yorum yaptın.
Hadi bir daha zombi dansı istiyoruz.
E niye kostüm giymiş?
<laughs> Zombi balesi istiyoruz.
Bu da aynı söyledi.
Nasıl
Kostüm giymiş.
Aşkım.
yaptınız öyle?
De ben demedim. Güzel yine, anladın mı? Güzele güzel diyorum.
Seviyorum, inanmıyorsun bana.
Ay fazla yaklaşma da şey bulaşmasın.
Zaten şunu anlamıyorum. Sema'ya gelince herkes pat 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 dökülüyor. Burada bir olay oluyor, kimse dökülmüyor. Bunu yine Melis mesela Sisi'yle ilgili bir şey alınıyor. Ortaya sunmuyor ama aynısını ben yapsaydım bunu olduğu gibi de söylerdiniz yani. Her şeyi herkese...
Semacığım çok punksın.
Anlamadım ne demek istediğini. Sana Sisi'nin yapmış olduğu bir şey var ya hani ben bunu terbiyesiz olarak adlandırıyorum. Sen bunu kalkıp hani burada söylemiyorsun ya. Ama bunlar söylenmeyince herkes kendini dört dörtlük sanıyor ama daha fenaları, fecileri var yani. Anladın?
Gidelim.